Onun için hayatınızın patronu olduğunuzu ve sizin düşünce, inanç, umut ve duygularınızın yaşayacaklarınızı belirlediğine inanın. Değerli arkadaşlar merhaba. Denizli T V YouTube kanalında yine sizlerle birlikte güzel bir programdayız. Bugün sizlere iyimserlikten, umuttan ve imkanlardan bahsedeceğim. Değerli arkadaşlar, hayat bizim ona baktığımız şekilde bize yansıyan tılsımlı bir süreçtir. Bunun anlamı şudur. Eğer hayata baktığınızda olumlu, uyumlu, ılımlı, umutlu bir şekilde bakıyorsanız hayatın size olan yansımaları tıpkı bu içerikte olacaktır. Hayat ona baktığınız renkle size yansır. Hayat ona seslendiğiniz kelimeleri size yankı olarak duyurur. Eğer hayatın bu sistematiğini, hayatın bu işleyişini biliyor olsak emin olun hayata hiçbir olumsuz referans göndermeyiz. İşte bundan dolayı eğer biz hayata umutlu ve olumlu bir şekilde bakmayı refleks seviyesine taşırsak, ki bu konuşmamda bunu sağlamanın yollarını göstereceğim sizlere, hayatımız çok daha güzel olacak. Değerli arkadaşlar, insan zihni imkanlara siz umutlu olduğunuz zaman ulaşır. İmkanlar hayata olumlu baktığınızda gözüken sinyallerdir. Eğer hayata umutsuz bakarsanız, hayata sıkıntıyla, stresle, kaygıyla, korkuyla, endişeyle, belirsizlikle bakarsanız insan zihni imkanları göremiyor. Gözün önünde olsa bile. Çünkü beynimizdeki nöronların ve onların arasındaki sinaptik bağların aktive olmasını sağlayan önemli hormonlardan bir tanesi dopamindir. Bir tanesi endorfindir, bir tanesi seratonindir. Bunlar kendimizi iyi hissettiğimizde, coşkulu ve mutlu hissettiğimizde salgıladığımız hormonlardır. Bu hormonlar salgılandığında beyin aktivitelerimizin olumlu yönde arttığı E E G görüntüleme sistemleriyle defalarca ispat edilmiştir. Değerli arkadaşlar, zihnimizin bir diğer güzel huyu da siz gerçekten iyi bir durumda olsanız da olmasanız da iyiliği düşünüyorsanız eğer, bizim gerçekten iyi bir ortamda olduğumuza ilişkin yansımalarda bulunuyor beyin. Yani beynimiz gerçekten mutlu olduğunuz o yerde olsanız da olmasanız da siz orayı düşündüğünüzde onunla ilgili duyguları ve düşünceleri üretiyor.
Hayat eğer olumlu ve umutlu bir şekilde baktığınızda kolaylık yasasıyla hayatınıza akış yapmaya başlar. Ama eğer düşünceleriniz ben bu problemi çözemem, beni kimse kurtaramaz, benim işim bitti, ben yolun sonuna geldim tarzında düşüncelerle hayatınıza bakıyorsanız işte o zaman beyninizdeki nöronlar tıpkı iç konuşmaları şöyleymiş gibi patron kurtulacağımızı düşünmüyor, patron bu problemi çözeceğimizi düşünmüyor diyerek kapasitelerini kesinlikle aktive etmiyorlar. Onun için hayatınızın patronu olduğunuzu ve sizin düşünce, inanç, umut ve duygularınızın yaşayacaklarınızı belirlediğine inanın. Bazı insanlar diyorlar ki ama ben çok olumlu bakıyordum, ben çok inanıyordum, olmadı. Arkadaşlar, inanmak zihinsel bir eylem değildir. Sadece zihnimizde bir takım olumlu düşünceleri kurgulamak inanma değeri taşımaz. İnanmak ruhsal bir eylemdir. İnanmak ruhun işidir. İnanmak ruhun bir şeye evet demesidir. Ruh bir şeye evet dediğinde diğer fonksiyonlarımız, işte zihinsel fonksiyonlarımız, ruhun evet dediği o hakikati gerekçelendirmeye başlar. Mesela siz bir sıkıntı içine düştünüz, bir problemin içindesiniz. Bu problemden kurtulmak istiyorsunuz. Eğer ruhunuz biz bu problemden kurtulabiliriz dediyse akıl şöyle çalışıyor. Elbette kurtulabiliriz. Daha önce bu tür problemler yaşayıp kurtulan bir sürü insan var. Mesela şu kişilerle görüşebilirsiniz. Şöyle bir kaynak var. Bu problemi şu şekilde çözmüş insanlar var. Ama siz o problemin içindeyken ruhunuz tarafından şöyle bir ifadeyle kendinizi anlatırsanız benim bu problemi çözme imkanım yok, bittik derseniz akıl şöyle çalışıyor. Bittin tabii. Şimdiye kadar bir sürü yapılacak şey vardı. Yapmadın, yapmadın. Bu aşamadan sonra kurtulman mümkün değil. Bakınız, akıl, zihin, sistem aynı. Ama ruh neye yöneldiyse zihin onun içeriğiyle çalışıyor. O içeriği malzeme olarak kullanıyor. Hayata baktığınızda olumlu bakmak için ne kadar çok sebebiniz olduğunu aslında biliyorsunuz. Birçok önemli özelliğinizin sağlıkla ilgili, hayatınızın devamı sırasındaki ihtiyaçların karşılanmasıyla ilgili, aileleriniz, ilişkilerinizle ilgili, sevdiklerinizin varlığıyla ilgili o kadar çok değer var ki. Bütün bunlar olumlu ve umutlu davranmak için fazlasıyla yeterli olduğu halde acaba insan onu umutsuz kılacak, ona umutsuzluğu aşılayacak yanlış yerlere neden bakar? İnsan kendi elinde olmayana, başkasının elinde olana bakıp neden hırslanır? İnsan kendi hayatının devamı için fazlasıyla imkan ve nimetlere sahip olduğu halde neden aç gözlülükle başka insanların hayatlarından hırsızlık yapmaya kalkar?
İşte insan hayata doğru bakmayı kendine öğretirse bakacağı yeri öğrenir. Doğru yere bakan yanlış bir şey görmez. Yanlış bir yere bakan da doğru bir şey göremez. Hayat olumlu baktığımızda bizim ihtiyaçlarımızı karşılayacak imkanların, seçeneklerin ve çözümlerin göründüğü güzel bir alana dönüşür. Bundan dolayı değerli arkadaşlarımız, eğer umutlu olmanın aslında bizi yaratan kudretin bizi yalnız bırakmadığını anlamak olduğunu fark etsek, tekrar ediyorum, umutlu olmak demek bizi yaratan kudretin bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadığını ve bırakmayacağını bilmek demektir. Umutsuz olmak ne biliyor musunuz? Umutsuz olmak beni yaratıcı bile kurtaramaz. Ben öyle bir noktaya geldim ki beni yaratıcı bile kurtaramaz. Evet, umutsuzluğun alt metni tamamen budur. Ben artık bittim diyen bir kimse Allah'ın kudretinin farkında değildir. Ben yolun sonuna geldim diyen kimse Allah'ın yazdığı kaderin farkında değildir. Ben bu işi çözemem diyen kimse Allah'ın ilminin ve o ilmin içindeki potansiyelin farkında değildir. Onun için umutsuzluk bizim inancımızda yasaklanmıştır. Umutsuzluk niçin yasak? Çünkü umutsuzluk insan genomunu bozuyor. Genetik yapıyı bozuyor, hücreleri bozuyor, vücudumuzdaki sistemleri bozuyor, bağışıklık sistemimizi bozuyor, sindirim sistemimizi bozuyor, kardiyovasküler sistemimizi bozuyor. Umutsuzluk ve stres gibi bu iki önemli virüs duygusu, virüs düşüncesi insan vücudu için o kadar zararlı ki. İnsan vücudu kanser dahil en agresif hastalıklara karşı savunma sistemiyle çözüm bulabildiği halde stres gibi, umutsuzluk gibi, korku gibi duygular karşısında çaresiz kalmaktadır. Değerli arkadaşlar, eğer hayatınızın daha güzel, daha kolay olmasını istiyorsanız, kolaylık yasasının hayatınıza egemen olmasını istiyorsanız, güneşin çok kolay bir şekilde doğduğunu, yerdeki bitkilerin ve çiçeklerin çok kolay bir şekilde büyüdüğünü, ağaçların meyveyi çok kolay bir şekilde verdiğini hatırlayın. Ve aynı kolaylığın sizin hayatınızı ıskalayacağından endişe etmeyin. Çünkü bir sivrisineğin vızıltısını duyup ona cevap veren kudret, bu gezegendeki en önemli varlık olan insanın çığlığına sağır kalmaz.